Dördüncü sıradaki sunum başlığı sülfat hasarına uğramış bir yapı betonunun mikro yapısal incelenmesi. Gülden Hanım'ı kamera arkasından kamera önüne davet ediyoruz.
Öncelikle bu çalışmayı biz İstanbul Teknik Üniversitesi Marmara Laboratuvarı'nda Sayın Profesör Doktor Yılmaz Akkaya ile beraber yapmıştık. Nasıl böyle bir çalışma yoluna gittik? Bize hasara uğrayan bir yapı olunduğu söylendi. Ee, ama net, neden kaynaklandığı bilinmiyordu. Biz de bunu mikro yapısal inceleyerekten ne olduğunu araştırma yoluna gittik. Bu çalışmamızı da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ee, başlığımızı yine okumamız gerekirse, sülfat hasarına uğramış bir yapı betonunun mikrokimyasal inceleme, incelenmesi. Ee, dediğim gibi bu bir su tüneli yapısının uğradığı hasar neticesinde yapıdan alınan karot numunelerine ait mikro yapısal bir analizi anlatmakta bu e, çalışma. Ee, araştırırken beton hasarının neden kaynaklanabileceğini ön başta düşündük. Bunlar sizin de bildiğiniz gibi fizikomekanik etkenler ve kimyasal etkenler başlığı altında toplanabilir. Ee, yani betona darbe, yorulma, hacimsel stabilite, ıslanma, kuruma, donma, çözülme ve aşınma gibi etkenlerle betonda çatlama, kapak atma, dayanım ve rijitlikte azalma görülebilir. Bunun sonucu olarak da hasar olarak beton kendinde boşluk ve çatlak sayısında artış ve geçirimliliğin artması şeklinde kendini gösterebilir. Bizim konumuzu daha çok et-, ilgilendiren bölüm ise kimyasal etkenler, e, bölümünde yer almakta. Kimyasal etkenlere baktığımızda karbonatlaşma, pH azalması ve bunun sonucunda korozyon ve sonuç olarak da genleşen kimyasal ürünler olarak söyleyebiliriz. Tabii sülfat hasarı, tomasit oluşumu ve alkali reaksiyonlar sonucunda kalsiyum oksit ve magnezyum oksit oluşumlarından bahsedebiliriz. Sülfat etkisine biraz daha yakından bakmamız gerekirse eğer, betonarme yapıların servis ömürlerini kısaltan hasarların çoğu kimyasal nedenler, nedenlerle kaynaklanır. Bu hasarlar kısa sürede ortaya çıkmayabilir, üretimi izleyen yıllardan sonra daha da belirginleşir. Sıcaklık ve nem gibi çevre koşullarının betonuna temas eden normal veya agresif suların etkileri kimyasal hasarları ortaya çıkmasına neden olur. Betonun kimyasal nedenli hasarları arasında sülfat etkisi önemli rol taşımaktadır. Çimento üretiminde kullanılan yakıt ürünlerinin değişmesi, çimento ham maddelerindeki değişkenlikler, sülfat etkisinin farklı koşullarda ve biçimlerde de meydana gelebileceğini göstermiştir.
Bunlardan biri gecikmiş etranjit oluşumu, Delayed Ettringite Formation D E F, diğeri ise tomasit oluşumudur. D E F, çimentonun yüksek oranda içerdiği çözünen sülfat iyonlarının uzun süre ıslanma ve kuruma sonunda jel görünümlü etranjite dönüşmesidir. Etranjit ve tomasitin kristal, kristal yapıları çok benzerdir ve açık formülleri ekranda görülmektedir. Evet, bahsettiğim gibi karot numuneleri geldi demiştim laboratuvarımıza. Bu gelen karot numunelerini görmekteyiz. Ee, karot numunelerin üst kısımları dış yüzeylerini temsil göstermekte. Biz bu numunelerden altı adet düzlem kesit ürettik. Ne yaptık? Yüzey kısmını daha iyi görebilmek için yüzeyi de kapsayacak şekilde temsili olarak e, sağ tarafta düzlem kesit örneği ve her numuneden iki tane ince kesit ürettik. Bunun sebebi ise yüzeydeki e, farklılığın veya yüzeydeki durumunun karot numunesinin içerisinde de aynı olup olmadığını karşılaştırabilmek için her karot numunesinden de ikişer tane ince kesit ürettik. Aa, tabii düzlem kesit üretilmesi hakkında biraz belki konuşmamız gerekebilir. Gelen karot numunesini kesme cihazımızla, cihazıyla kesildi. Daha sonra kesilen e, numuneden böyle dilimler alındıktan sonra epoksi vakum ile emdirildi ve yüzeyden itibaren ilk önce sıfır nokta yirmi beş milimetre, daha sonra milimetre ol-, bir milimetre olacak şekilde ve daha sonra en sonunda iki milimetre, e, derin olacak şekilde tıraşlandı. Bu her adımda düz ışık ve ultraviyole ışıkta fotoğrafları çekildi numunelerin. Peki düzlem kesit numunelerinde biz nelere bakıyoruz? Beton numunesinin agrega dağılımını makro gözle görüyoruz ve araştırıyoruz. Ee, tane çapını hesap edebiliyoruz. Mikro yap-, mikro çatlak yapısını özellikle bu ultraviyole ışık yardımıyla, f-, e, floresan epoksi yardımıyla çok net görebiliyoruz. Ve hava boşluklarının dağılımı hakkında da fikir sahibi olabiliyoruz. Bunlar temsili, e, düzlem kesit numunelerine ait. Bizim çalıştığımız bu karot numuneleriyle alakalı değil. Sadece hani fikir sahibi olabilmemiz açısından, e, bu sunumda yeri var. Gözleme dayalı örnek beton sınıflarına bakıldığında s-, sınıflara ayrılıyor. Ee, sınıf sıfıra baktığımızda boşluk ve çatlak sisteminin olmadığını, kapiler boşluk sisteminin yaygın olmadığını görüyoruz. Sınıf bire baktığımızda ise biraz daha artık boşluk ve çatlak sisteminin geliştiğini, kapiler boşluk sistemlerinin arttığını görüyoruz. Ve sınıf iki ise, sizin de gözlemleyebildiğiniz gibi sınıf sayısı arttıkça betonun kalitesinde düşme olduğunu görüyoruz. Biraz boşluklu ve artık çatlak sisteminin daha gelişmiş olduğunu, kapiler boşlukları görebilmekteyiz. Ee, en son gördüğümüz <clears throat> düzlem kesit en aşağıdaki sınıf ikideki çatlakları, paralel birbirine doğru olan çatlakları ve karışık boşluk yapısı görülmekte.
Evet, bunların hepsi de bizim altı karot numunesine ait düzlem kesit örneklerimiz. Şimdi en üstteki e, yüzeyden itibaren iki milimetre tıraşlanmış numunenin düz ışık altında fotoğraflanmış hali. Üç numune, üçüncü numunede bir çizgi görüyorsunuz ortada. Bir donatı vardı karotun içerisinde. O donatıyı çıkarınca, epoksiyle tekrar birleştirince böyle bir görüntü oluyor. İkinci fotoğraf, birinci, e, gelen numuneyi düzlem kesit oluştururken az önce de bahsettiğim gibi yüzeyden itibaren bir milimetre tıraşladığımızdaki ultraviyole ışık altındaki fotoğrafı ve iki, en alttaki fotoğraflarda numunelerimizin yüzeyden itibaren iki milimetre tıraşlanmış hali. Aslında burada şunu da görebiliyoruz. Yüzeyden itibaren bir milimetre ile iki milimetre arasındaki tıraşlanmıştaki çatlakların, boşlukların üç boyutlu olarak derinlemesine nasıl ilerlediğini görebiliyoruz. Netice olarak hepsine baktığımızda, analiz ettiğimizde agregaların etrafında boşlukların bulunduğunu gördük. Agrega yüzeyine dik birçok mikro çatlak gözlendiğini belirledik ve boşluklu agregaların gözlendiği belirlendi. Sınıf vermemiz gerektiğinde ise üçüncü numune hariç diğer numunelere grade iki sınıfı verildi. Makro incelememizi tamamladıktan sonra mikro inceleme için numunelerden on iki tane ince kesit aldığımızı söylemiştim. Bir yüzeyden bir karot kesiminin ortasından olacak şekilde. İnce kesit üretilmesini çarşamba günü Yılmaz Hocam çok detaylı anlatmıştı ama üstünden tekrar benim de geçmem gerekiyordur belki. Beton numunemiz ilk önce etüvde kurutuluyor. Bu iki günlük bir süreç. Kesicinin vakum tutucusu cam bloğu tutacak şekilde ayarlanır ve kesiciye paralel olacak şekilde sabitlenir. İnce kesit hazırlama cihazı çalıştırılır ve numune tıraşlanır ve yaklaşık otuz beş derecelik etüvde yirmi dört saat bekletilir. Vakumda epoksi emdiriliyor ve ikinci günde artık numuneler tekrar tıraşlanıyor. Tıraşlanmış numune yüzeyine ultraviyole yapıştırıcı sarı yapıştırılıp ultraviyole lambası altına obje glass, yani lamel kalacak şekilde korunur ve yirmi dakika beklenir. Tabii bu obje glass konulmadan önce mikroskopta mutlaka incelemesi yapılır. Yani beton kalitesi doğru mu yapıldı, herhangi bir çizik var mı, epoksinin dağılımı ne oldu? Biz her şeyi normal aşamada olacak şekilde düşündüğümüz için böyle sıralandırdık. <clears throat> Numuneler tekrar tıraşlanır ve işlem bittikten sonra ultraviyole yapıştırıcı ile numune cam ile kapatılır ve artık numunemiz hazır durumda, artık inceleyebiliriz. Biz ince kesit numunesini oluşturduktan sonra ilk önce agregaları hep araştırırız ve bu da genelde coarse agregalarla, iri agregalarla başlar. Şu an dört farklı agregayı görmekteyiz. Düz nikol ve çift, çift nikol ve düz nikol görünümlerini elli büyütmede görüyoruz.
Birinci agregaya baktığımızda biraz karanlık ve anlaşılır olmayabilir ama kendisi silis kökenli hamurda ayrışmış feldispat içeren volkanik kayaç parçası. Biyometrik kireç taşını, sparitik bol yani daha iri e, dokulu sparitik kireç taşını ve en alt sağ bölümde de opak mineral içeren plajiyoklazca zengin e, ikincil kalsit içerikli derinlik kayacının varlığını, yani farklı mineralojik yapıya sahip agregalardan oluşan bir yapı olduğunu burada görüyoruz. Tabii hamur ve agrega arasındaki aderansı da anlayabilmek için ve ince agregalarında neler olduğunu görebilmek için birkaç görüntü paylaşıyoruz sizinle. Ah, neler var? Kalsit, kuars, ayrışmış feldispat, laminalı kum taşı olduğunu e, tespit ettik. Tabii şu e, en alt sağdaki teknikol olarak fotoğraflanmış e, sparitik kireç taşındaki boşluklarda görünmekte teknikolde. E, ve çört tanelerin olduğunu, yani gayet karışık agregalardan oluşan e, bir beton olduğunu fark ettik. Araştırmalarımız devam ettikçe artık nelere bakabiliriz? Agregaları tanımladık. Tabii ki de ne olacak? Alkali silika reaksiyon var mı diye, bu tehlikeye sebebiyet verebilecek herhangi bir agrega var mı diye. Bunun için de bizim referansımız A S T M C iki yüz doksan beş. Ee, bu standarda göre <clears throat> opal, kalsedon, kristobalit, tridimit, basınç etkisinde kalmış kuvars, mikrokristalin kuvars ve volkanik cam içeren agregalar e, bilindiği gibi potansiyel reaktif olarak kabul edilir. Hele ki bunlar boşlukluysa reaktiftir uygun durumlarda. Ee, biz de bu aşağıdaki fotoğraflar kendi karot numunelerimize ait. Az önce bahsettiğim gibi çeşitli e, alkali silika reaksiyonu oldukça tespit ettik. Bazı fotoğraflarını sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şu en alt ultraviyole ışıktan dolayı koyu renkli ve yeşil renkli. Şu tamamıyla agrega alkali silika reaksiyon e, jelini agreganın içinde olmuş artık, hani dışarı taşmasından ziyade. Bu da boşluklu bir kalsedon agregası. Her iki numunede de e, kaç büyütmede? yüz büyütmede çekmişiz biz bu numunenin fotoğrafları da. Sonra başka neyini araştırabiliriz bu hasarın sebebi diye baktığımızda karbon, karbonatlaşmalarına baktık. Karbonatlaşmanın yaygın olduğunu gördük. Ee, ama bunlar yüzey kesimlerde gördük. Yani artık derine inmemiş, e, karotların ortalarında görmemiştik. Ve betonun boşluk yapısında yer alabilecek kristaller incelendi. Nedir bunlar? Kalsiyum dioksit kristalleri. Karbonatlaşmalar mik- optik mikroskop altında böyle altın sarısı gibi kırıntı şeklinde kendini göstermektedir.
Başka ne olabilir diye baktığımızda betonda oluşan bozulmaların tekrar incelenmesine devam ettik. Beton ve bağlayıcı hamur fazının fiziksel bütünlüğünü koruyup korumadığını inceledik. Yukarıdaki tepkimede de görüldüğü üzere e, su ile birlikte yüzeye gelen kalsiyum hidroksit havada bulunan karbondioksit ile tepkimeye girerek kalsiyum karbonat oluşturuyor. E, bu durumda beton üzerinde kristaller halinde ince bir beyaz böyle bir tabaka, çiçek, çiçeklenme diyoruz biz buna. E, bu çiçeklenmede sizlerin de bildiği gibi tabii dayanıklılığını etkisi olduğu gibi olumsuz yönde estetik görünümünü de etkiliyor. Ve biz bu çalışmalarımızda çiçeklenmenin varlığını tespit ettik. Ve biraz da kimyasal sonuçlar bize gelmeye başlayınca tomasit midir acaba diye araştırmalarımıza devam ettiğimizde bu resim bize ait bir görüntü değil, ee, hani temsili tomasit nasıl görünür diye bir fotoğraf. Bu yüzden tomasitle ilgili biraz daha bilgi edinmemiz gerekirse eğer, tomasit makro boyutta altıgen sistemde genellikle kompakt, beyaz veya renksiz kütleler halinde kristalleşir. Genellikle iğnemsi bir görünüme sahiptir ve camsı bir parlaklığı bulunmaktadır. Doğal oluşan tomasit kristalinin Mohs sertliği üç buçuk, özgül ağırlığı ise bir nokta dokuzdur. Şimdi tomasit optik mikroskop teknikolde renksiz veya beyaz iğnemsi kristaller olarak gözlenmektedir. Optik açıdan e, tomasit ve etranjiti maalesef ayırmak pek mümkün gözükmüyor. E, ayırabilmek için kimyasal yöntemler ve çalışmalar yapılması gerekmektedir. Biz bu tomasit midir, etranjit midir acaba diye e, sebebiyet ararken sayısallaştırmaya karar verdik bu neticeye varabilmek için. Ve ikisini de dediğimiz gibi e, kimyasal yöntem haricinde ayıramadığımız için e, başlığımıza tomasit ve veya etranjit kristallerin sayısallaştırması olarak söyledik. E, ince kesitin, bütün ince kesitin, on iki tane ince kesitinde her biri böyle tarama şeklinde e, taradık ve sayısallaştırmaya çalıştık ince kesitlerimizi. Nasıl yaptık bunu? Eğer hava boşluğu e, görüldüğü gibi şu kristaller etranjit ve veya tomasit. Hava boşlukları bu şekilde tamamen dolmuş şekilse biz onu bir olarak değerlendirdik. Eğer e, buna örnek olarak aşağıda dört tane şey, nerede var kalem bilmiyorum ama tabii şu boşluklarda. Bu zaten bir tanesi kendini doldurmuş burası. Bir dedik. Şu bölgeye baktığımızda örnek olarak nasıl çalıştığımızı sizlere anlatabilmek için söylüyorum bunu. Ee, bir, iki, üç, dört tane. Mesela bu bölgede dört tane tomasit ve veya etranjit izi olduğunu e, belirledik.
Tabii bütün boşluklar böyle dolu değildi. Bazıları kısmen doluydu. Onları da bir bölü iki olarak değerlendirdik. Örnek çalışma ikincisinde de gözüküyor. Ve bu çalışmalarımızın hepsini mikro çalışma, pardon özür dilerim, mikro çatlak analizi de yaptık bütün numunelerimizde. Ve bölgesel alanına göre, kalınlığına göre ve derinliğin genişliğine göre yine sayısallar ölçtük. Birbirleriyle bağlantı olup olmadığını araştırdık. Bu fotoğraflar <clears throat> yine bizim bu e, su yapısından gelen karot numunelerimize ait elli büyütmede çekilmiş ultraviyole ışık altında mikro çatlakların görünümlerinden sadece bazıları. Şimdi netice olarak baktığımızda on iki tane ince kesitimizin her birinde yüzeysel yüzeylerinde, yani üst ince kesitlerin hepsinde karbonatlaşma olduğu görüldü. Çeşitli uzunlukları yukarıda görülmektedir. Kalsiyum hidroksit kristallerinin tüm ince kesitlerde varlığı tespit edildi ve e, o boşluklarda çok sayıda olduğunu, yani saymanın ötesinde çok fazla olduğunu belirledik. Mikro çatlaklar gözlendi. E, say, milimetre kareye düşen sayısı ve uzunluğu mikro, mikro boyutunda e, görülmektedir. Çimento hamurunda farklı renkler görüldü. E, yüzeysel birinci numune baktığımızın koyu, e, bunun ama orta ince kesimde daha açık olduğunu, tabii bunları birbirine hep göreceli olarak söyledik. E, çünkü kendi işlerine kıyaslamamız gerekiyordu. Başka referansımız yoktu. Diğer numunelerde ise hamurun koyu olduğunu gördük. Betonda bozulmaya baktığımızda çiçeklenme gibi örnekte bazılarında görüldüğü gibi az, bazılarında çok olduğu ve bazılarında hiç görülmediği tespit edildi. Potansiyel reaktif agregaları bütün ince kesitlerde tespit ettik. İlk iki karotta ait dört ince kesitte çok sayıda gözledik. Diğerlerinde de gözlendi. Şimdi tomasit ve veya etranjit hasar indeksi, yani asıl bizim çalışmanın hep sayısallaştırdığımız, tarayıp bütün ince kesitleri incelediğimizde sayısal veriler elde ettik. Evet, sayılar çok farklı gözükebilir ama önemli olan her e, numunede, her karot numunesi, çünkü nereden alındığını biz bilmiyorduk, bize sadece numuneler geldi. Hepsinde bu izlerin varlığının olduğunu size söyleyebilirim. Ve bu doğrultuda bazı sonuçlara e, ulaştırdık ve değerlendirmemi de yapmamız gerekirse dört maddeye ulaştık Yılmaz Hoca ile beraber. Bu neticede özellikle altyapı projelerinde kullanılan betonlarda tomasit hasarı oluşumuna neden olabilecek şartlarının bulunup bulunmadığı değerlendirilerek proje şartnamesi, buna uygun kalitede bileşen malzemelerin kullanımı ve gerekli hallerde önleyici dış koruma tedbirlerin alınması sağlanmalıdır. <clears throat> Beton yapıların dış yüzeylerinde görülen çatlakların nedenlerinin araştırılmasında mikro yapısal ve petrografik analiz yöntemleri kullanılması hasarın nedenlerinin anlaşılmasında ve buna uygun tamir yöntemlerinin belirlenmesinde önemli bir araçtır.
Yapı hizmet ömrü boyunca gerçekleştirilecek, önceden planlanmış bakım ve onarım çalışmalarında mikro yapısal ve petrografik incelemelerin de yapılması, kademeli olarak ilerleyen hasarların daha ön aşamalardayken fark edilmesine ve gerekli tedbirlerin zamandan, e, zamanda alınmasına büyük ve ekonomik kayıpların da oluşmasını engellemesi açısından faydalı olacaktır. Ve tabii ki mevcut yapılarda tomasit ve benzeri e, kimyasal bozulmaların betonun mekanik özellikleri üzerindeki olumsuz etkisini ortaya çıkması yıllar alabilmektedir. Bu kimyasal etkilerin uzun yıllar olabileceğini biliyoruz zaten. Bu nedenle zaman içinde gelişen tomasit hasarının izlenebilmesi ve değerlendirebilmesi için bu çalışmada tomasit ve veya etranjit hasar indeksinin kullanımı önerilmektedir bu çalışmadaki gibi. Ee, bu çalışma ve benzeri yardımıyla, yani tomasit ve veya etranjit hasar indeksi yardımıyla betonda meydana gelen hasarın ilerleme seviyesi ölçülebilir ve alınacak ön, önlemler buna göre planlanabilir.